Kusura bakmayın, ev halindeyim, biraz dağınığım. Kızım vakit yok, virüs çok hızlı. Haydi.
Her şeye rağmen hayat devam ediyor. Az evvel koltuğa oturup yayılmışken bir baktım koltuğa işemişler. <laughs> Çok seviyorum çocuklarımı ya. Çok seviyorum.
Keyfimiz yerinde. 16 gün oldu biliyorsunuz.
3 ay. 3 aydır evdeyiz.
3 ay mı? Neden sen şimdi 3 ay dedin ki?
Ayşe'cim ne haber? Sıkıldık evde ya, evet. E ne diyeceğim? Atla bana gel. Antalya'da mısın? Taksiye bin gel, ben burada öderim. He?
Yani siz neyin uzmanısınız?
Leke uzmanıyım. Kuru temizlemecide çalışıyorum.
Ama ben koronayı bununla mı konuşacağım Allah aşkına?
Vallahi öleceğim yalnızlıktan. Şişeymiş.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.